Merhabalar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Artık yeni bir anne adayı olarak aslında bir tane çocuğum var. İki buçuk yaşında, ellerinizden öper. Mustafa Uğur ismi. Şimdi de otuz bir haftalık hamile olarak anne adaylarına, aynı zamanda alışverişi sevenlere ve alışverişi benim gibi indirimde yapmak isteyenlere güzel bir kanal oluşturmak istedim. Öncelikle bir kanalım var, M nokta Uğurlum adında. Ama bu kanalı artık o kadar çok e, içerikler koydum ki, o kadar çok fazla içerik var ki, o yüzden e, bu tamamen anne adaylarına ve alışveriş sevenlere özel bir kanal olsun istedim. Çünkü ben de özellikle hastane çantasıdır oluştururken bunları çekmek istiyorum. Aynı zamanda dört yıl ebe hemşire olarak çalışmış biri olarak hastane çantama neler koyacağım, bunların videolarının, alışveriş yaparken nelere dikkat ediyorum, bebek banyosudur, dikkat etmeniz gereken her şeyi bu kanalda sizlere göstermek istiyorum. Gebelikte dikkat edilmesi gereken şeyler, edilmemesi gereken şeyler, edilmemesi gereken şeyler yoktur. <laughs> Kusura bakmayın. Yani dikkat etmemiz gereken her şey, e, aklıma gelebilecek her türlü videoyu çekeceğim. Sizin de istediğiniz video varsa, e, bununla ilgili bilgilenmek istiyorum dediğiniz video varsa mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ben o videoyu çekmeye çalışayım. Hamilelikte saçlarımı nasıl boyadım, bunun videosunu çekeceğim sizler için. Hatta çektim, diğer kanalıma attım ama e, bu kanalımdan da paylaşacağım sizler için. Dediğim gibi bu kanalı hamilelik, özellikle hamilelik sonrası, ek gıda süreci, onun dışında e, alışveriş, e, BİM'dir, A yüz bir'dir, Şok'tur, biliyoruz hepimiz alışveriş yapıyoruz artık. Ama e, kolay olsun diye hangi markette ne uygun, bu hafta şuna ihtiyacım var ama bu hafta hangi markette uygun derseniz bu kanalda da bulabilirsiniz. O yüzden e, yeni açtığım bu kanalıma destek, abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bu kanal yeni bir kanal. Aynı zamanda vlog kanalı olacak. Ne hissediyorum? Hamilelikte neler yaşadım? Hamilelikte yaşadığınız ve sonrasında yaşadığınız hiçbir şeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ben öyleydim. Muhtemelen yeni anne adayları olsun, olacak adaylar olsun, isteyenler olsun. Bu süreçten geçecekler ve e, size destek olan hiçbir desteği ya unutmayacaksınız. Destek olmayan da hiç kimseyi unutmayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben önceden e, her şeye iyi niyetle yaklaşan, her şeyi iyi düşünen, iyi çeken bir insanken Mustafa Uğur'a hamileliğim ve sonrasında ve şimdi de e, şu anda kız bebek bekliyoruz. Muhtemelen de ismi Belinay Sude olacak arkadaşlar. Buradan söylemiş olayım. E, Unutmuyorsunuz. Ne lohusalığınızı unutursunuz, ne hamileliğinizi unutursunuz. otuz birinci haftada geldim, işe başladım şu anda. Ee, zor bir süreç çünkü oğlumu evde bıraktım. Onu da bir ay sonra falan kreşe vereceğiz işte. Ortalama iki buçuk yaşlarında oğlum da Kasım ayında üç yaşına girecek. Zor bir süreç gerçekten, e, zor ama e, her zorluğun altından biz kadınlar kalkarız. Öyle söyleyeyim. Biz kadınlar her zorluğun altından kalkarız. Biraz önce bana dediler ki e sen ne kadar duba gibi olmuşsun. Bir hamileye söylenir mi bu? Şişmişsin, davul gibi olmuşsun. Sırf işe bu mobbingler yüzünden başlamak istemedim biliyor musunuz? Ama annelik iznim, yani zaten sonradan bize aktarılan izin o kadar az ki. Hani iki ay öncesi, iki ay sonrası. Bu iki ay öncesinden yani ben de gelmek istemiyorum. Sırf bu sözlere dayanmamak için. Ama mecburen geliyorum. Mecburen ayaktayım. Ve ilk gebeliğimde de ben çok kilo aldım. Çünkü hamilelik hormonları bana e, ekstra ekstra olarak geldi. Ben çok yiyerek kilo alanlardan olmadım. Şekerim ya da herhangi bir şeyim çıkmadı çok şükür. Ama hamilelikte inanılmaz derecede, muhtemelen annemden de kalıtsal bir şey. Çünkü annem de elli kilo falan hamile kalıp yüz kilo doğurup sonra tekrardan çok kısa sürede eski formuna dönmüş. Ben Mustafa orada çok takardım. İşten gelen yorumlara ağlardım, üzülürdüm. Ya siz hamile bir anne adayını üzmeye utanmıyor musunuz? Şimdi bu kadar üzülmüyorum. Bugün de aynı şeyi yaşadım. Yani artık bu kanalı da oluşturmak istedim. Duygularımı, her gün duygularımı, düşüncelerimi sizinle paylaşmak istedim. Buraya aktarmak istedim. Hem burası günlük tarzı, hem vlog tarzı, hem yaptığım alışverişler, hem size yararlı olabilecek tüm videoları buradan paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öyle oldu. Yani şu an otuz birinci haftadayım. Artı yirmi üç kiloyla devam ediyorum yoluma. Evet, çok fazla aldım. Mustafa Uğur'da da ilk hamileliğimde de otuz kilo almıştım. Muhtemelen de bu hamileliğim de aynı döngüyü yaşayacak. Çünkü ortalama bir buçuk aylık bir sürecim var ve son aylar çok daha hızlı kilo aldığı için bebek de anne de. O yüzden artı otuza doğru gidiyorum. Hani gönül isterdi ki burada kalayım tamam ama e, bir şeylerin farkında da olmak lazım. Evet. <laughs> Yaptığım kahvaltının size videosunu da çekerim. Haşlanmış yumurta, domates, beyaz peynir, kepek ekmeği. Bu şekilde kahvaltı edip kilo alanlardanım ben.
Yani onun dışında evet ara ara herkesin kaçamağı oluyor ama bu kaçamaklar e, artı yirmi üç etmez arkadaşlar. O yüzden ben e, hamileliğin verdiği hormonlardan kaynaklı olarak düşünüyorum bu süreci. Ama gidip de orada burada insanların, e, hamile insanlarla uğraşmayın. Hamile insanlara çok kilo almışsın demeyin. Şeker testi vermeye gittiğimde hemşire bana dedi ki e, sen çok fazla kilo almamışsın. Yo dedim, yirmi kilo aldım ben dedim. Şu şeker testinde ortalama yirmi kilo falan almıştım işte. Ondan sonra benim gelinim on kilo aldı diye ben dedi, e, hemşireden bahsediyoruz bu arada. E, on kilo aldı diye çok kilo aldım falan diyorum dedi. Dedim benim annem ya da kaynanam bana bu şekilde demiş olsaydı belki de bir daha yüzlerine bakmazdım. Çünkü hamilelikte yapılanlar unutulmuyor. Bunu diyen kişiler unutulmuyor. Verilen destek de unutulmuyor, verilen köstek de unutulmuyor. Ne yazık ki unutulmuyor arkadaşlar. Hamile olduğunuzu algıla, yani algılamayan insanlar var. Karnınızda bir can taşıdığını, bir mucizeye gebe olduğunuzu algılamayan insanlar var. O seviyede insanlar var. Ve benim de bir şey zoruma gitti. Ee, ben sosyal içerik üreticisiyim. Ee, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun. Instagram'da bir anket paylaştım. Geçen yıl Mayıs ayında zayıfmışım. Bayağı dal gibiymişim. Ama bir hamilelik insanı bu kadar değiştirebilir. Bir yılda bu kadar değişimse öteki yıl tekrardan aynı formuma dönerim dedim. Ki ben otuz kilo alıp kırk kilo vermiştim. Bunu yapan bir insanım. O ankete e, verirsin diyenler olmuş. Çoğu insan verirsin demiş. Ama beni tanıyıp da zor ya da veremezsin diyenler olmuş. Hiçbir. Yani neden böyle dersin? Neden? Yanlışlıkla basmadıysan neden zor ya da veremezsine basarsın? Benimle alıp veremediğin nedir mesela? Bu benim gerçekten çok çok zoruma gitmişti. Hiç unutulmayacak şeyler vardır deniliyor ya. Evet, hiç unutulmayacak şeyler vardır hayatımızda. Ve ben de artık günü gününe e, anne adaylarıyla sohbet etmek istiyorum. Bir on dakika olsun. Vlog çekmek istiyorum. Alışveriş videoları çekmek istiyorum. Bu kanal sadece buna özgü olsun istiyorum. Aynı zamanda diğer kanalımda on bir aydır uğraştığım YouTube deneyimimde o kadar çok araştırmalar yaptım ki bir kanalımı da sadece YouTube deneyimlerimi anlatacağım bir kanal yapacağım.
O kanalımı da oluşturacağım zaman zaten aşağı bırakırım. Çünkü YouTube'a girecek olanlara da içerik fikri olmuş olur. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Benim kafamda şu an bunlar var. Çünkü YouTube'da çok uğraştım. Ee, birinci kanalımda emeklerimin karşılığını alamadım. Alamadığımın da sebepleri var. Ee, bunları tek tek anlatırım zaten günü gününe. Ekranım gitti arkadaşlar. O ekranı, bilgisayar ekranını ben şu anda e, şey olarak kullanıyorum. Ne? E, tripod olarak kullanıyorum. Ama şurayı birazcık açabiliriz. Evet. Bu şekilde ilk videomu da oluşturmak istedim. Anne adayları, anne olacak kişiler, onun dışında kadınlar, alışveriş sevenler, kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Buradan böyle söyleyeyim. Ee, aslında notlar oluşturmuştum. Bu sefer e, bu kanalıma tamamen notlu bir şekilde geleceğim dedim ama yine kendim konuştum. Çok notlara bakamadım. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Siz gebelikte nelere dikkat ediyorsunuz en çok? Bu insanlar sizin de hayatınızda varlar mı? Onun dışında e, bu oluşturacağım kanalı faydalı buldunuz mu? Yorumlarda görüşelim istiyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.